Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizisiyle sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Somer, Serdar ve Hakan'ı yanına çağırıyor. Serdar ve Hakan'la birlikte güzel bir kızları bayram hediyesi veriyorlar. Evet arkadaşlar, bayram hediyesi ne? Kızları güzel bir kulübe götürüyorlar. Hakan ve Serdar oyun kuruyor. Somer'le Türkan'ın arasını düzeltmek için bir yere geliyorlar. Evet arkadaşlar, kızlar çok güzel şekilde gidiyorlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerisini görmek istiyorsanız kanalıma abone olun.